Sade ve kalender insanlar vardır. Annesini babasını eleştirmeyen, kardeşini, dostunu olduğu gibi gören, kusursuz karakter diye bir şey olmadığının bilincinde olan insanlar. Mücadele, mücadele diyoruz ama mücadeleci olmayan insanlar vardır. Mesaj verme ve mesaj alma kaygısı olmayan kimseler. Beni olduğum gibi kabul ediyor diye övdüğünüz insanların sizin sorunlarınızdan besleniyor olabilme ihtimalini göz ardı ettiğiniz zamanlar olur. İyi olmanız için çabalayan kişilerin kıymetini anlamanız biraz zaman alabilir. Hayata geldiği için kökünü, ailesini suçlamadan, mutsuz olmayı becerebilen karakterler vardır. Mutsuzken başkasını mutsuz etmeye çalışmayan birileri vardır.